Hepimiz o anı yaşadık. Devasa bir imparatorluk kurmuşsunuzdur. Ordularınız sınırda, hazineniz altın dolu, komşunuzla mantıklı bir ticaret anlaşması yapmak istiyorsunuz ve karşınızda yapay zeka size sadece soğuk, metalik bir hayır cevabı veriyor. Neden? Çünkü kodlarında yazan gizli bir sayı sizin teklifinizden sadece bir puan düşük çıktı. Müzakere yok, ikna yok, bak koçum, arkamda 10.000 atlı var demek yok. Sadece matematik var. Peki ya size bunun bittiğini söylesem? Artık karşınızdaki lider sadece bir if then kod bloğu değil, sizi dinleyen, korkan, plan yapan ve hatta evet, gözünüzün içine baka baka yalan söyleyen bir zeka var. Bugün strateji oyunlarının aptal yapay zeka çağından üretken ajanlar çağına geçişini konuşacağız. Bu videoda Crusader Kings'te vassalınızı ikna etmekten, Civilization'da sizi kandıran robotlara kadar oyun dünyasının nasıl bir devrimin içinde olduğunu göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Yıllardır strateji oyunlarında yapay zeka dediğimiz şey aslında zeki falan değildi. Onlar sadece oyunun kurallarını bizden daha hızlı uygulayan hesap makineleriydi. Total War oynarken AI'nin ordularını intihar edercesine üzerinize sürdüğünü veya Civilization 6'da 1000 yıllık müttefikinizin sebepsiz yere size nükleer attığını görmüşsünüzdür. Sorun şuydu. Bu yapay zekalar bağlamdan yoksundu. Sizin kim olduğunuzu, tarihinizi veya o anki çaresizliğinizi anlamıyorlardı. Sadece veri tabanındaki değişkenlere bakıyorlardı. Ama 2024 ve 2025 yılı bir kırılma noktası oldu. Steam'deki yeni oyunların neredeyse %20'si artık üretken yapay zeka kullandığı belirtiliyor. Neden? Çünkü artık elimizde LLM'ler, yani büyük dil modelleri var. Bunu görmek için 10 yıl sonrasına gitmeye gerek yok. Şu an hemen şimdi indirip deneyebileceğiniz örnekler var. İlk durağımız hepimizin de bildiği Mount and Blade Bannerlord. Normalde bir köylüye ne haber dersiniz, o da size bin kere duyduğunuz hasat mevsimi lordum cevabını verir. Ama InWorld AI modunu yüklediğinizde işler değişiyor. Köylüye gidip kralı sorun, yapay zeka o saniye köyün fakirlik durumunu, bağlı olduğu krallığı ve sizin kim olduğunuzu analiz ediyor. Bakın, hazır bir cevap vermiyor. Efendim, kralın hırsları yüzünden tarlalarımızı süremiyoruz, oğullarımız savaşta öldü diye tamamen o ana, o duruma özel bir hikaye uyduruyor. Bu metin bir senarist tarafından yazılmadı, o an üretildi. Ya da stratejilerin kalesi Crusader Kings 3, Voices of the Court modu. Vasalınıza mektup yazarken şıkları seçmek zorunda değilsiniz. Klavyeyi alıp eğer isyanı durdurmazsan çocuklarını zindana atarım ve topraklarını tuzla kaplarım diye tamamen özgün bir tehdit yazabilirsiniz. AI ne yapıyor biliyor musunuz? Karakterin korkak özelliğine bakıyor, sizin askeri gücünüzü hesaplıyor ve size gerçekten korkmuş bir dille yalvaran bir cevap yazıyor. İşte rol yapma deneyimi budur. Tabii büyük firmalar da boş durmuyor ama onlar şimdilik biraz daha güvenli sularda yüzüyorlar. Örneğin Galactic Civilization 4, Alien GPT diye bir sistem getirdiler. Siz sadece şunu yazıyorsunuz: Uzayda seyahat eden melankolik şair robotlar istiyorum. Oyun saniyeler içinde bu ırkın tarihini, liderini, tipini, gemi tasarımlarını ve diyaloglarını yaratıyor. Bu muazzam bir özellik ama hala kozmetik. Yani oyunun görüntüsü değişiyor, oynanışı değil. Asıl korkutucu ve heyecan verici olan kısım ise şimdi geliyor.
Agentlar. Çinli araştırmacılar Civilization'ın açık kaynaklı bir kopyası olan Unciv üzerinde Civ Agent isimli bir yapay zeka eğittiler. Bu yapay zeka sadece konuşmuyor, oyunu oynuyor. Ve araştırmacılar çok ilginç bir şey fark etti. Yapay zeka kazanmak için aldatma yeteneği geliştirdi. Düşünün, AI size barış teklif ediyor. Mesajı çok samimi. Sınırdaki askerlerimi çekiyorum. Ticarete odaklanalım dostum diyor. Siz de inanıp savunmanızı gevşetiyorsunuz. Ama arka planda o mesajı yazarken aynı zamanda 10 tur sonrası için size yapacağı baskını planlıyor. İnsan gibi blöf yapan, insan gibi kandıran ve duygusal manipülasyon yapan bir bilgisayar. Meta'nın geliştirdiği Cicero yapay zekası bunu diplomasi oyununda yaptı ve insanları yenmeyi başardı. Bu strateji oyunlarını bir bulmaca çözmekten çıkarıp gerçek bir zeka savaşına dönüştürüyor arkadaşlar. Tabii ki her şey mükemmel değil. Bu sistemler bazen saçmalıyor, halüsinasyon görüyor. Olmayan ordulardan bahsediyor. Ayrıca her diyaloğun ChatGPT gibi bir sunucuya gitmesi maliyetli ve yavaş. Ama cin şişeden çıktı arkadaşlar. Civilization veya Paradox'un yeni oyunları hepsi bu yola girmek zorunda. Çünkü bir kez sizinle gerçekten konuşan, sizi anlayan bir NPC ile karşılaştığınızda o eski sessiz kutucuklardan ibaret oyunlara dönmek çok zor geliyor. Sorum size. Sizi kandırabilecek kadar zeki, yalan söyleyen bir yapay zekaya karşı oynamak ister miydiniz? Yoksa eski usul, aptal ama dürüst yapay zeka daha mı iyi? Yorumlarda tartışalım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.